Merhaba arkadaşlar. Bazı öğretmen arkadaşlarımız net öğretmen ihtiyacı nedir, kurum bazlı öğretmen ihtiyacı nedir diye sormuşlar. Hangisini önemsemeliyiz, hangisini baz almalıyız, kafamız karışıyor diye sorular vardı. Bugün onun üzerinde konuşacağız. Arkadaşlar, net öğretmen ihtiyacı. Mesela özel eğitim için. Demiş ki 22.706 net öğretmen ihtiyacı var. Kurum bazlı öğretmen ihtiyacı arkadaşlar 22.985. Hadi bunu da azmış. Şöyle bir fazla olan çarpıcı bir örnek. İngilizce arkadaşlar. 7051 net öğretmen ihtiyacı var. Ama kurum bazlı 10.166. Neredeyse 3000 fark var. Bu fark neden kaynaklanıyor? Arkadaşlar net öğretmen sayısı, öğretmen ihtiyacı şu anda tüm İngilizce öğretmenleri, yani norm fazlaları da dahil olmak üzere okullara dağıttığınızda geriye kalan öğretmen ihtiyacını gösteriyor. Bakın, kurum bazlı da norm fazlaları bekleyen öğretmenler esas alınmıyor. Okulun ihtiyacı neyse, atamaya yansıyacak olan sayı neyse o baz alınıyor. Önemli olan da arkadaşlar kurum bazlı öğretmen ihtiyacı. Yani ilk atanacak öğretmen için atamalarda veya yer değiştirmelerde baz alınacak olan şey kurumun ihtiyacı. Yani okulda İngilizce öğretmeni var mı yok mu? Yoksa o okula atama yapılıyor. Norm fazlası var. Tamam, olabilir arkadaşlar. Norm fazlası fazla olmaya devam edecek. Yani bununla ilgili bir düzenleme yok. Fazlalık olarak devam ediyor. Ama branş İngilizce yani olabilir. Ama o okulun kadrosu boş. Önemli olan bu arkadaşlar. Sizi ilgilendiren kurum bazlı öğretmen ihtiyacı. Burada zaten şöyle bir hesaplaması da var. Mesela arkadaşlar norm sayısı eksi mevcut norm neti veriyor. Çıkardığın zaman arkadaşlar norm sayısından şu andaki tüm kadrodaki norm fazlaları ve diğerlerini çıkardığınızda neti veriyor arkadaşlar. Kurum bazlı atamaya esas okuldaki ihtiyaç sayısı. Yani sonuç olarak şöyle özetleyebiliriz. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Norm sayısından öğretmen mevcudunu çıkardığın zaman net öğretmen ihtiyacını görüyorsunuz.
Demek ki ben burada şunu anlıyorum. Şöyle bir yorum yapılabilir. Norm sayısından öğretmen mevcudu çıkmış İngilizce'de 7000 net öğretmen ihtiyacı kalmış. Demek ki arkadaşlar ama kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 10.166. Demek ki norm fazlası öğretmen İngilizce'de olduğunu varsayabiliriz. Norm fazlası öğretmen demek İngilizce'de çok. Çünkü net öğretmen 7000 iken öğretmen ihtiyacı kurum bazlı 10.000. Yani kurumlarda demek ki boş normlar var hala. Diğerlerine de bakalım şöyle bir. Özel eğitimde 22.000. 22.000. Demek ki fazla yok işte arkadaşlar norm fazlası. Din kültüründe 15.000. Kurum bazlı da 15.000. İngilizce'de net 7.000. Burada dedik kurum bazlı şöyle göstereyim 10.000. Sınıf öğretmenliği net öğretmen 1600. Kurum bazlı arkadaşlar 9326. Gördüğünüz üzere net öğretmen ihtiyacı 1600 çıkıyor. Kurumlarda 9000 tane ama ihtiyaç görünüyor. Demek ki arkadaşlar burada yığılma ve fazlalık çok olduğu yorumunda bulunabiliriz. Çünkü arada 8000'lik bir fark var. Net öğretmen ihtiyacı 1600, yani tüm öğretmenleri kadrolara dağıttığınız zaman 1600 tane ihtiyaç kalıyor ama okullarda 9000 tane ihtiyaç var. Okullarda hala boşluk devam ediyor. İlköğretim matematik 7500, 8200. Burada da kurum daha fazla. Yani net kurumları dolduramıyorsa arkadaşlar burada bir boşluk oluşuyor. Bu boşlukta norm fazlalığı ve diğer sebeplerden olabilir. Rehberlik 6949'a 8111. Bunda da mesela norm fazlalığı var yani. Fazlalık var. Çünkü kurumlarda daha çok ihtiyaç var. Öğretmen ihtiyacı var kurumda ama net öğretmen ihtiyacı daha az. Türkçe'de net öğretmen ihtiyacı 4928, kurum bazlı 6000. Bunda da aynı şekilde. Okul öncesi öğretmenliği 3848 net, kurum bazlı da 5687.
Yine fen bilimlerinde arkadaşlar norm 41.848, öğretmen mevcut 37.340, mevcudu norma dağıttığın zaman 4500'lük net öğretmen ihtiyaç çıkıyor. Ama dediğimiz gibi 5245 tane kurum bazlı var. Hala daha bir yığılmadan bahsedebiliriz. Var yani birazcık daha. Beden eğitiminde keza 33.000 öğretmen mevcudu. Norm sayısı 35.000. Dağıttığımızda arkadaşlar mevcudu norma 2500 tane net öğretmen ihtiyacı çıkıyor. Fakat kurum bazlı öğretmen ihtiyacı daha fazla, 4161. Yani arkadaşlar görevlendirmeler olabilir, norm fazlalığı olabilir, diğer başka sebeplerden kaynaklı olabilir. Toplamda arkadaşlar burada mesela 1500-2000'lik bir fazlalık görünüyor. Kurum bazlı ihtiyaç daha fazla. Kurum bazlı daha fazla, net öğretmen ihtiyacı gördüğünüz üzere daha az. Yani bunun bir planlama yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bu ilerleyen yıllarda daha da sıkıntı olacağını düşünüyorum ben. Çünkü net mesela 2500 olurken yani şurada mesela sınıfta örnek verelim. Net öğretmen ihtiyacı 1605. Yani 1605 tane öğretmen bakanlığın işine yarıyor. Yani o kadroya 1605 tane öğretmen ataması yaptığında artık ihtiyaç kalmıyor mesela. Ona yetiyor. Fakat arkadaşlar kurum bazlıya baktığınızda 9236 öğretmen ihtiyacı bulunuyor. Ama okula gönderecek öğretmen bulamıyor. Böyle bir sıkıntı var yani. Gerçekten düzenlenmesi gereken, planlanması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum ben. Yani gerçekten saçmalık oluyor yani böyle düşündüğümüzde. 1600 öğretmen ihtiyacı var ama kurum bazlı öğretmen ihtiyacı 9000. Ya okula sen gönderecek öğretmen bulamıyorsun. Yani bunun açıklaması bu. Okula gidecek öğretmen bulamıyorsun. Yani o okulda ders ya boş geçiyor ya ücretli öğretmenle dolduruluyor. Yani öğretmen yok. Başka açıklaması yok. Umarım planlanır, bir düzenleme yapılır arkadaşlar. Bu şekilde kurum bazlı öğretmen ihtiyacı atamalarda, ilk atamalarda baz alınıyor. Bu şekilde bunu arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Değerlendirebilirsiniz. Sorunuz varsa yine sor.